Peki hocam, Cumhuriyet olmasaydı, Osmanlı yıkılmasaydı ne olurdu? Peki Atatürk olmasaydı? O zaman şu soru doğru bir soru mu oluyor? Cumhuriyet bir zorlama mıydı?
Evet, zorlamaydı. İyi bir zorlamaydı. Hayırlı bir zorlama.
Aa, bunu jeneriğe koyalım.
Şöyle bir şey bu konuda.
<laughs> Geleceğin süper gücü Türkiye diyebilir miyiz?
İnşallah.
<laughs> Evet, Cumhuriyetimizin 100. yılında bugün Cumhuriyet Bayramı'nda Profesör Doktor Fahri Yetim hocamızla birlikteyiz. Artık tabii ben de profesörlüğüm geldiği için profesörlüğe konuk oluyoruz hocam. Doçentlere yer yok. <laughs> Ama bu programda ben şeytan avukatlığını yapacağım.
Gayet tabii.
Size her türlü diğer taraftan soruları soracağım. Ve tüm konuları ele alacağız. Hani Atatürk bir diktatör müydü, demokratikleşmede yolu neydi, Cumhuriyet olmasa ne olurdu? Hepsini ele alacağımız bir program olacak. Hazırsak başlıyoruz. Şimdi hocam ilk baktığımızda Almanya'nın kişi başı milli geliri 50 bin dolar. Romanya'nın 14 bin dolar. İran'ın bile 18 bin dolar. Şu anda bizim kişi başı milli gelirimiz de 9500 dolar.
Evet.
Şimdi ben bir şeytan avukatı olarak şöyle sorsam cevabınız ne olur? Bu rakamlara baktığımızda Cumhuriyet başarılı oldu diyebilir miyiz?
Şimdi tabii ki buna çok kestirme cevap vermek ne kadar gerçekçi olur onu düşünmek lazım. Başarı hikayesini temellendirmek lazım. Bir defa başarı vurgusunun altını çizelim her şeye rağmen. 100. yıldayız. Devralınan miras açısından bakıldığında bu tablonun kesinlikle bugün olumlu bir noktada gözüktüğünü söyleyebiliriz. Verdiğiniz örnekler belki bu konuda bizim için çok tatmin edici sayılmıyor olmakla beraber ama tabii şu andaki rakama vurgu yaptınız. Örneğin 8-10 yıl önce 13-15 bin dolarları gördüğümüz oldu. Dalgalı seyir izliyoruz. Ben iktisatçı değilim ama neticede böyle bir potansiyelimiz var.
Hı hı.
Şöyle açabiliriz. Mesela 1927 Türkiye'nin milli geliri 1.6 milyar. 1 milyar 600 milyon. 29'da bir tekrar sayılıyor Cumhuriyet döneminin ilk bu tür göstergelere göre 1.9 milyar. Ve bunun kişi başına düşen gelir seviyesi 59-60 dolarlar.
Hı hı.
Türk lirası açısından 114, 118, 120 lira civarında. Tabii ki o rakamlarla bugün kabili kıyas rakamlar değildir. 59-60 dolarlarla bugün 9-10 bin dolar ya da 15 bin ya da İngiltere'nin verdiğiniz örnekler çok daha farklı. Ama o dönemin tarihselliği içerisinde ve geldiğimiz nokta, altyapı, tarihsel arka plan açısından bakıldığında oldukça iyi bir noktada ve istikbal vaat eden bir konumda olduğumuzu söyleyebiliriz, görüyoruz. Bu konuda
Geleceğin süper gücü Türkiye diyebilir miyiz? <laughs>
İnşallah, inşallah. Umuyoruz tabii ki.
Peki hocam, Cumhuriyet olmasaydı, Osmanlı yıkılmasaydı ve hanedanlık da devam etseydi ne olurdu?
Şimdi şöyle, çok bu soruyu izninizle fantastik bir soru olarak kabul edeceğim. Çünkü neden?
Profesörsünüz hocam, kabul edin.
Eyvallah.
Doçentiz biz. <laughs>
<laughs> Estağfurullah.
Olmasaydı diye bir şey yoktur. Biz tarihte, metodolojide şundan hareket ederiz. Yani şu olmasaydı, bu olmasaydı falan. Tarihte bütün tarihi o olmasaydı varsayımları üzerinden yepyeni bir yeniden inşa etmek mümkün. Atatürk olmasaydı, Napolyon olmasaydı, bilmem ne olmasaydı falan bambaşka tarih tasavvur tahayyül edilebilirdi muhakkak. Ama olmuştur. Olanı biteni ve nasıl olduğunu, neden olduğunu ve sonuçlarını konuşmak lazım. Kaldı ki bu konuda Marx'ın bir sözü vardır. Yani diyalektik materyalist tarihçiliğin kuramcısı, öncüsü Marx'ın. Şöyle der, sorunuza cevap mahiyetinde söyleyeyim. Tarihte bütün olaylar nasıl olması gerektiyse öyle olmuştur. Başka türlü olamayacağı için öyle olmuştur. Devletlerin de siyasal sistemlerinde, hatta medeniyetlerin de doğal bir ömrü vardır. Bu anlamda Osmanlı Devleti de emsalleri gibi klasik bir imparatorluktu ve 20. yüzyıla geldiğinde bu akıbeti yaşayacaktı. Biz bundan sağlıklı dönüşüm yaparak Cumhuriyete evrildik. Bu bizim bu açıdan başarı hikayemizdir.
Ya burada Osmanlı'nın ayakta kalması mümkün değil miydi dememiz gerekiyor.
Mümkün değildi. Doğal ömrünü tamamlama noktasındaydı ve Birinci Dünya Savaşı bu açıdan olgusal sonuçlar doğurmuştur. Bizle beraber Çarlık Rusyası, klasik bir imparatorluk gitmiştir. Alman İmparatorluğu, Hohenzollern Hanedanı gitmiştir. Avusturya Macaristan İmparatorluğu gitmiştir. Krallıklar, monarşiler hızla aşınma sürecine girmiştir. Hatta Birinci Dünya Savaşı'nın kazananları olan İngiltere, Fransa gibi bunların da güneşin batmadığı imparatorlukların iniş trendine, inkıraz sürecine girdiğini görüyoruz. Nitekim onlar da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra benzer bir akıbeti göreceklerdir. O bakımdan doğal ömrünü tamamlama sürecine girmiştir. Ve bu imparatorluğun bitişi iradi faktörlere dayandırılamaz. Yani kişisel, bireysel hataların, bu işte siyasi hareketlerin sonucu falan değil. Doğal ömrü. Bu açıdan İlber Hoca'yı hatırlayalım burada. Bizim alanın duayen bir ismi olarak. Bu anlamda imparatorluğun gidişine çok fazla ah vah edecek durumda değildik. Yani gidecekti, bu kaderdi, tarihsel kader gibi. Ama bunun gidişini okumak, ona göre yeni pozisyon alma anlamında yapılması gerekenler vardır. Biz de onu yaptık. Mesela bizim Milli Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'un ünlü İstiklal Marşımız bir yönüyle bizim yeni dönemin habercisi, müjdecisi, istiklal, bağımsızlık aşkımızı, tutkumuzu, ülkümüzü yansıttığı kadar bir taraftan da imparatorluğa ağıt motifleri vardır. Yani o koca geçmişi kaybetmenin verdiği bir hayal kırıklığı, burukluk temaları da vardır. Bunu da eklemiş olalım.
Peki Atatürk olmasaydı? Çünkü Atatürk baktığımızda sanki o olmasa ben olsam büyük ihtimalle <laughs> şu anda sömürgeydik.
Evet. Muhakkak. Az önce aynen bu varsayımsal yaklaşımla ilgili kanaati belirttim. Tabii ki bu konuda bunu düşünmeden olamaz. Atatürk olmasaydı ne olurdu? Atatürk olmasaydı biz Birinci Dünya Savaşı'nı kaybettik, imparatorluğu kaybettik. Atatürk de bir Osmanlı subayıydı nihayet. O dönemden yetişmiş bir generaldi. Milli mücadele farklı boyutlarda, farklı koşullarda bir şekilde verilebilecekti. Ama Atatürk olmasaydı şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tam da şimdi 100. yılın esprisiyle konuştuğumuza göre Cumhuriyet olamazdı.
Cumhuriyet olamazdı. Cumhuriyeti Atatürk'le aynileştirmek hiç de çok hatalı bir yaklaşım değildir. Yani bu şu demek değildir. İndirgeyici bir cevap değildir. Yani bütün Cumhuriyeti, koca Cumhuriyeti Atatürk'e mi fikse mi ediyoruz şeklinde indirgeyici bir yaklaşım değildir. Atatürk'ün vizyonu, Atatürk'ün düşüncesi, ütopyası Cumhuriyet Türkiye'siyle bizi buluşturmuştur. Çünkü Cumhuriyet kavramı bilinci bizim tarihselliğimizde 20. yüzyılda, tam 100 yıl öncesinde bu zamanlar olgunlaşmış, kemale ermiş bir durumda değildi. Mustafa Kemal bu ütopyayı projelendirdi, hayata geçirdi. Milli mücadelenin kendisine kazandırdığı karizmatik yetkiyi bonkörce kullanarak devrimsel yöntemlerle bizi Cumhuriyetle buluşturdu. O yüzden Atatürk olmasaydı Cumhuriyet olamazdı. Ama bir başka Türkiye farklı bir modelle, farklı bir coğrafyada, farklı bir jeopolitik konumda olabilirdi. Yani bu bütün tarihselliğimizi, tarihi devamlılığımızı Atatürk'e bağlamak durumunda değiliz. Fakat Cumhuriyet Atatürk'ün eseridir. Bu dediğim gibi abartılı ya da indirgeyici bir yaklaşım değildir.
Yani onun bir düşüncel dehası, onun bir kurgusu üzerinden kurulmuş.
Hiç şüphesiz, hiç şüphesiz. Kaldı ki bu konuda şunu söyleyeyim, biraz daha açabilirim. Yani tam 100 yıl öncesinde, 2 gün sonra 29 Ekim, 100 yıl öncesinde Türkiye'de bir cumhuriyet sondajı, bugünkü anlamda referandum yapılsa, halkın %90, 98, 100'e yakınının umurunda değil, bilgisinde değil, ilgisinde değil. Kamuoyunda böyle cumhuriyet kültürü, ilgisi, bilgisi yok. Böyle bir ortamdan bahsediyoruz. Her ne kadar bizim Cumhuriyetle ünsiyetimiz, ilişkimiz aydınlar açısından Osmanlı döneminde yavaş yavaş başlıyor olsa da 20. yüzyıla gelince Cumhuriyet Türkiye için bir ütopyadır. Kimin eseri diye bakılan bir hadisedir. İşte Mustafa Kemal Paşa bunu yaptı. Bir de başka bir handikapı da vardı. En yakın dava arkadaşları bile bu konuda kendisiyle hemfikir değildi. Vizyon konusunda beraber değildi. Onları da aşarak bir anlamda devrimsel metotlarla bu işi gerçekleştirdi.
Orada iki şey çok ilginç hocam. Bir, dava arkadaşlarının evet büyük çoğunluğu. İki, halkta da böyle bir istek yok.
Aynen.
Hatta benim dedem döneminde de biz Cumhuriyet'e hani bir isteyen yok ki, biz zaten memnunduk diyor hani eski şeyler.
Tabii.
Halkta hani bunu şey gibi söylemek istemiyorum ama hani o konuda bir fikir birlikteliği ya da o seviyedeki bir okumuşluk zaten çok temel ihtiyaçları zar zor karşılıyorlar.
Muhakkak.
O zaman şu soru doğru bir soru mu oluyor? Cumhuriyet bir zorlama mıydı? Halk istemiyor belli ki.
Evet, zorlamaydı. İyi bir zorlamaydı. Hayırlı bir zorlamaydı.
Aa, bunu jeneriğe koyalım. <laughs>
Şöyle bir şey, aynen doğru. Mustafa Kemal bizi bu konuda tarihin doğru tarafına yönlendirici etki yaptı. Bu anlamda deterministik bir etki yaptı. Hatta bizim alanın çok önemli duayen isimlerinden rahmetli Kemal Karpat hocanın belirlemesiyle, tespitiyle Birinci Dünya Savaşı bizim de bulunduğumuz, içinde bulunduğumuz blok açısından yenilgidir. Askeri ve siyasi açıdan. Ama bir açıdan bakıldığında bir başarı hikayesidir. İmparatorluktan ulus devlete sağlıklı geçişin bir zeminini hazırlamıştır. Ama burada dediğim gibi Mustafa Kemal Paşa meseleyi doğru okumuştur. Zorlayarak, devrimsel metotları doğru devreye koyarak yapmıştır. Az önceki konuyu biraz daha açayım isterseniz izninizle. Arkadaşlarıyla Cumhuriyet'ten bir yıl önce, 29 Ekim'den tam bir yıl 11 ay öncesinde Lozan günleri başladığında Ankara'da arkadaşları dost toplantısı yapıyor. Cumhuriyet'in milli mücadelenin önder kadrosunun ilk 4 ismiyle. Sadece Karabekir yok. Kazım Karabekir yok bu toplantıda. Ankara'da Refet Paşa'nın Etlik'teki evinde bir çay toplantısı yapıyorlar. Enformel bir toplantı. Rauf Bey var. Refet Paşa ev sahibi. Ali Fuat Paşa var. Oturuyorlar, çaylar, sigaralar içiliyor. Ve Refet Paşa diyor ki, Kemal diyor aynen bu samimi ortamda, saltanatı kaldırdık. Ortalıkta yavaş yavaş Cumhuriyet lafları başladı diyor. Daha bir yıl var Cumhuriyet'e. Bizi bir Cumhuriyet sürpriziyle karşı karşıya getirmeyeceksin değil mi diyor. Mustafa Kemal bu şok sorudan aslında rahatsız oluyor. Bu nereden çıktı der gibi diyor. Halbuki her şey iyi gidiyordu falan. Yani tekrar bu soruyu soruyor. Mustafa Kemal Paşa rahatsız oluyor. Mustafa Kemal Paşa diyor ki Rauf'a, Rauf Bey 2-3 numaralı şeydir, karizmadır, mücadelenin önde gelen isimlerindendir. Ne diyorsun sen diyor Rauf. Ben de ev sahibi Refet gibi düşünüyorum. Hem bu yani yönetim değişikliği falan bize ne diyor? Bunlar bizi aşar. Seni de beni de aşar diyor. Bunlar bizim üstümüzde olan şey. Kaldı ki ben saltanat, hilafet, saltanat kaldırıldık fakat Osmanlı monarşi, hilafet yönetimine gönülden bağlıyım. Buna vefasızlık edemeyiz diyor. Mustafa Kemal'in hiç arzu etmediği cevaplar. Yakın arkadaş, çocukluk arkadaşı Selanik'ten Ali Fuat Paşa diyor. Sen ne diyorsun Ali Fuat? Ben de arkadaşlarım gibi düşünüyorum deyince Mustafa Kemal artık tamam diyor. Ve şunu söylüyor içinden. Sizin de buraya kadar diyor. Bu dava yolculuğu buraya kadar diyor. Ve cevap ediyor. Cevap istiyorsanız diyor bana bir kağıt verin diyor. Bir kağıt uzatın. Oradan bir sigara kağıdının, sarma sigara kağıdı uzatılıyor. Ona bir not düşüyor. Diyor ki günü geldiğinde buna meclis karar verecektir diyor. Yeter mi diyor. Bakıyorlar bu cevap bizi keser diyorlar.
Politik bir oyun yapıyor aslında orada.
Aynen tabii. Ve bu formülle Mustafa Kemal Paşa bu formülü devrimsel metotlarla, meclis marifetiyle zorlayarak Türkiye'de olmayan bir şeyi gerçekleştiriyor.
Dehasını konuşturuyor da siyasi dehasını. Şunu da siyasi olarak akıl ediyor belli ki. Yani ileride, şimdi belli ki herkes karşı. İleride meclis bir şekilde benim daha hani etki edebileceğim bir düzeyde olduğunda ancak bunu gerçekleştiririz gibi düşünce var orada.
Tabii bu pragmatik hesapları yapıyor tabii kendince.
Çünkü hani zaten şeylerden bir tanesi o. Rauf Orbay'ı, Kazım Karabekir'i, tüm neredeyse silah arkadaşların hepsi aslında
Tabii. Karabekir zaten daha önce o toplantı yok ama Cumhuriyete gerek yok, yöntem değişikliğine, radikal değişikliğine Gerek yok diye kartını açmıştır zaten. O da bilinendir.
Burada galiba ama ikili de bir durum var anladığım kadarıyla. Bir, evet bir hani hilafete bağlılık, yüzyıllardır var olan Osmanlı'nın yıkılışının ister istemez içinde. İki, bir de galiba Atatürk'ün çok güçlenmesi riskine karşı da bir önlem olarak düşünülüyor.
Hiç şüphesiz. Çok isabet. Bu önder kadronun, Mustafa Kemal Paşa'nın milli mücadeledeki kayıtsız şartsız dava arkadaşlığını yapan bu ekibin milli mücadeleyle ilgili her ufak bir sorunu yoktur. Ama sonrasında sistemsel geçiş konusunda çekinceleri vardır. Az önce arz ettim. Bir de bu ekibin Karabekir ve diğerleri aynı şekilde olmak üzere en büyük endişelerinden bir tanesi Mustafa Kemal Paşa'nın o güçlenen karizması karşısında yeni rejimin tek adamlığa, Kuvvetler Birliği Russo doktrininde uygulayarak tek adamlığa gidiş ve bunun dolayısıyla yeni buluşacağımız rejimde bunun demokratik açıdan sakıncalarına işaret etmesidir. Budur yani.
Diktatörlüğe dönüşten korkuyor. Aslında şimdi buradan geçmişe bakınca, bugünden yargılayınca sanki hani kötüymüş gibi duruyor ama şöyle düşününce, o dönemin içine girince insanların o lider kadrosunun bir korkusunun olması da normal.
Evet.
Hani ya şimdi Atatürk güçleniyor inanılmaz ve o diktatörleşebilir mi korkusu zihinlerin arkasında yer edince ister istemez de böyle bir tepki oluyor.
Çok şüpheli. Tabii. Tabii. Şüphesiz.
Çünkü bugünden geçmişe bakınca onu yargılamak çok kolay. Ama o gün işlerine girince belli ki, ama Allah var hani Atatürk de demokratikleşmek adına o şartlar altında.
Muhakkak. O dönemi tabii ki bu süreç böyle geçecek diyor.
Peki hocam, cumhuriyet mi demokrasi mi?
Tabii ki bu çok anlamlı bir soru. Her daim popüler kültürde yan yana getirilen, hatta birbirleriyle karşılaştırılan, karıştırılan kavramlardır. Etimolojik açısından iki kavram arasında bir yakınlık vardır. Birisi demoskratos, halk egemenliği. Birisi de cumhuriyet, res publica Latincesi. Bizim eski Türkçesi ve günümüz Türkçesinde kullandığımız cumhuriyet, halka ait, kamusal, kamuya ait demektir. Yani köken itibariyle aynı. Fakat işlevleri itibariyle oldukça farklı. Hemen şunu söyleyelim kestirmeden, asıl olan demokrasidir. Demokrasi <clears throat> bir ruhtur, siyasal kültürdür. Cumhuriyet nihayetinde bir çatıdır, modeldir, üst yapıdır, yönetim şeklidir. Demokrasi ise bunun içinin ruhunu dolduran, siyasal sistemlerin tabiri caizse en fazla oksijen potansiyeli barındıran siyasal kültüre karşılık gelir. O bakımdan bütün siyasal sistemler, cumhuriyet dahil, kendisini demokrasiye referansla meşrulaştırır.
Belki de burada şunu da söyleyebiliriz o zaman. 100. yılda asıl kutladığımız şey cumhuriyet değil, demokrasi olmalı ve Atatürk'ün belki de mucizelerinden bir tanesi tüm o gücü elinde getirmesine rağmen demokratik bir Türkiye'yi bizlere hani silah arkadaşları ve
Bizlere armağan etmesidir. Bu konuda tabii kadir şinaslıkla anmamız lazım kendisini. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Bir de şu vardır. Mesela özellikle bizim Türkiye'nin tarihselliğinde çok farklı bir şekilde sorulur. Bazen maksatlı bile bir şekilde bile sorulabilir. Mesela cumhuriyetçi misin, demokrat mısın derler. Ben bu dersleri kendi fakültemde, bölümde veriyorum. Cumhuriyet tarihi dersleri veriyorum. Demokrasi tarihi dersleri veriyorum.
Öğrenci arkadaşlarım sondaj yaptığımda ilk baktığında bu konuları anlatmadan kahir ekseriyet hemen cumhuriyetçiyiz diyorlar. <laughs> Halbuki yani esas olan demokrasinin önemli erdemini falan söyledikten sonra mesele şey oluyor. Cumhuriyet misin, cumhuriyetçi misin, demokrat mısın sorusuna bizim alanın Türk siyasi tarihinin, Cumhuriyet tarihinin çok önemli seçkin isimlerinden, anayasa hukukçularından rahmetli Tarık Zafer Tunaya'nın sözüyle cevap verecek olursak şunu der o, bağlayıcı bir ifadedir, altı doldurulabilir. Bizim tarih bilinci olmaksızın Cumhuriyeti anlamak bir düş. Cumhuriyeti anlamamız için çok sağlam bir tarih bilgisine ve bilincine ihtiyacımız var. Bizi hangi şartlar, koşullar, tarihsel deterministik ögeler Cumhuriyete getirdi? İkinci husus, Türkiye koşullarında önce cumhuriyetçi olmadan da demokrat olmak olanaksızdır der. Önce Cumhuriyeti bileceğiz, Cumhuriyetin değerini bileceğiz, bizim o tarihselliğimizin bir ürünü olduğunu bileceğiz. Ondan sonra demokrasiyle, idealiyle bu konuda duyarlı yolculuğumuzu devam ettireceğiz. Bu nihai hüküm niyetinde bir cevaptır. Bilmem olabildim mi? Evet.
Gayet güzel oldu hocam. Sayın hocam ben çok teşekkür ediyorum. Davetimizi kabul ettiniz.
Estağfurullah.
Bu özel günde de yayınımızı sizle birlikte yaptık.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Bu 100. yılda bu şekilde bir imkanla, programla bana kendi alanımı, mesleğimi ve Cumhuriyete olan vefamızı gösterme şansı tanıdığınız için, verdiğiniz için asıl ben size çok teşekkür ediyorum. Hepimize, izleyicilerimize saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.